Burası neresi? Oh. Hmm. Wow. Put. Pa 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 pa. Party. What? Oh. Three, four, five, three, three, two, wow. Pa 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 pa. Atılacağım. Pam pam al sana al sana al sana. Oo. Oh, sinir. Arayı. Al sana. Oo. Bir tekne. Hay. Ha. Kaç. Oo. Al sana. Kaç. Al. Böyle serde yakalarım. Aa. Aa. Ne? Wow. Al kalkan. Aa. Oh. Oh. Yeneceğim. Tüh. Aa. Aa. Al sana. Ah. Kaçacağım. Ah. Oh, bunu indirelim. Ah. Ah. Kaç. Al sana bombi. Pow. Kaç kaç. Yok ettiriyor. Kaç. Al sana. Three, five, three, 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 two, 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 pow sana. Wow. Ah. Oh, three, two, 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 three, two, two. Oh, ha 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 ha. Hayır. Seni yeneceğim. Çiu. Çiu, çiu. Final boss. Sen kimsin? Seni yok edeceğim. Oh. Çi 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 çi. Oo. Güzelmiş şu. Oo, çok zordu ama ya. Ah, sonunda bitirdim. Bitti. Bıçı bıçı ba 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 ba.